Azerbaycan'ın eşsiz güzellikteki dağlarında görkemli bir meşe ağacı yaşarmış. Hemen yanında saz varmış. Günlerden bir gün meşe saza demiş: Doğrusu çok güçlüsün. Minnacık serçe konsa üstünüze beliniz bükülüverir. Suları ürperten seher yeli baş eğdirir size. Bir de benim şu dağ gibi gövdeme bak. Güneş bile zor giriyor içime. Fırtına dallarıma oyuncak. Her esen yer bana bora. Bana kasırgalar meltem olur. Bari gelip gölgemde yaşasan da üzerine kanat gersem. Ama sizin soy nedense gider. Sulu rüzgarlı yerlerde biter. Acıyorum sizlere. İyi yüreklisin demiş saz meşeye. Eksik olma ama bizim için üzülme. Benden çok sen kork rüzgardan. Ben eğilirim, kırılmam demiş saz. Doğru bugüne kadar dayanmışsın. Şimdi dimdik durmuşsun. Boyun eğmemişsin. Ama sertin serti var demiş meşe. Bir gün bakarsın sana da çatar demeye kalmamış, rüzgar patlamış. Bir karayel, bir karayel ki neüzübillah. O güne de kimseler rastlamamış böyle belasına. Rüzgarların anası kuzey, en azgın olanı sanmış dünyaya. Saz eğilmiş, meşe dayanmış. Derken karayel arttıkça artmış. Sonunda birdenbire gelmiş meşenin hakkından. Göklere değen başını sermiş yere. Köklerini çıkarmış yedi, yedi kat yerden. Meşe o rüzgarda devrilip yıkılırken saz ise sadece boynunu bükmüş.